Bad Piggies başlıyor.
Evet canlar, minik domuzcukların çılgın macerasını oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak amaç ne biliyor musun? Burada zaten gösterecek. Birinci bölümden başlıyorum canlar. Şimdi birinci bölümde amacımız şu.
Hı.
Burada bir tane bize yani altı kutucuk verdi. Bu altı kutucukla domuzcuk arabası yapmamızı istiyor. Ben zaten birkaç bölüme bakmıştım. Onlara canlara göstereceğim.
Evet.
Şimdi silelim, baştan yapalım dostum. Bak bir, iki, üç kutucuk koyduk ya.
Tamam, bir, iki.
Domuzcuğu da yerleştireceğiz. Ekstra itme kuvvetine falan ihtiyaç yokmuş. Birinci bölümler basit canlar. Ben ilk iki bölüme baktım videodan önce. Hop.
T N T patladı.
Aldığımız için üç yıldızla geçtik sanırım. Aynen üç yıldızla geçtik. Şimdi ikinci bölüme geçelim hızlı bir şekilde. Şimdi ikinci bölümde ne diyor biliyor musun bize? Toplamda sekiz kutucuk veriyor.
Oy.
Bak şimdi direkt yapılmışken direkt başlayalım. Diğer bölümler birlikte oynayalım. Şu hava canlar itiyor bizi.
Hmm.
İzle dostum, anlayacaksın. Bak itebiliyorum. Niye itiyorum? Buradaki yıldız kutusunu almak için. Sonra patlıyor ve domuzcuk aşağıdaki haritaya gittiği için yine sanırım üç yıldızla.
Oy.
üç mü?
Üç. Hayır.
Hayır, süreyi kaçırdık. Niye? Çünkü biz konuştuk ya birazcık süreyle alakalı sanırım. Ya da anlamadım.
Evet. Hemen başlamamız gerekiyor.
Ama ben oynarken bilmiyorum. Yıldız önemli değil. Canlara da anlatarak oynamak istiyorum. Aa bir dakika bak buraya oynamadım mesela.
Hmm.
Şu an buna ne yapmamız lazım? Ay nasıl yapacağız?
Bir önüne bir arkasına.
Öyle yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Bunu da aşağı koyalım.
Ortaya da bunu.
Peki sağa mı gideceğiz, sola mı? Bence sağa... Ay hayır, şu tarafa gideceğiz bence.
Hay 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 hay.
Bastır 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 bastır. Çıkmaz ki herhalde. Çıkar mı?
Ama niye oraya düşürdün ya?
E bu bir işe yaramıyor.
Bence bir daha oynayalım. Tamam şimdi şimdi bu taraftan başlayacağım.
E bu bir işe yaramıyor. Şöyle. O taraf çünkü uçurum.
Allah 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 Allah.
Biraz yavaşlatsam mı acaba?
Dur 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 şunu alması lazım. Al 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 al.
Aldı. Çok güzel.
Şimdi bu tarafa.
Şimdi de bu tarafa. Amaç buymuş canlar. Aa! Yukarıya çarpacak sandım.
Evet. T N T evet.
Şuradaki T N T'ye gitseydik olmayacaktı. Süreyle alakalı iki yıldızla geçtik ama dediğim gibi canlar, yıldıza takılmıyorum artık. Birlikte eğlenelim, o bize yeter. Şimdi aa, aa nasıl?
Oo. Böyle hemen yuvarlanacak bir şey koymamız lazım.
E bir şey yok, sadece domuzcuk var zaten. Bir şey koyamıyorum başka.
He.
Ama olmadı.
Şeyi alamadık.
Domuzcuğu mu yanlış koydum? Hayır.
Hayır.
Nasıl alacağım? E bir tane bu var. Domuzcuğun. Aynen, domuzcuğu yanlış koymuşum.
Evet. Evet git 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 git.
Gidecek deme, gitti.
Huh.
<laughs> Ya şu kutuyu alsak yeter canlar bize. Yeni tipler açabiliyoruz sanırım ama ben tiple falan uğraşmayacağım.
Vay.
Güzel araçlar yapıp bu yıldızları toplayacağız canlar.
Yine sekiz şeyimiz var.
Ay, aa bir dakika, yeni bir şey gelmiş.
İyi de önce şeyi koymadan niye?
Ama önüne mi koyacağım, arkasına mı koyacağım?
Önüne koyman lazım. Yok arkasına koyman lazım.
Emin misin? Arkasına koymam lazım bence de dostum. Şöyle yapmam lazım.
Evet.
Ya bunu hızlandırmak için sanırım.
Evet.
Bak çalıştıracağız, hızlandıracak.
Hop.
Hop.
Evet.
Şu an güzel.
Atladık.
Aa. Hayır, bir tane daha varmış. Nerede bu?
O öbür taraftaydı demek ki.
Hayır, oraya nasıl geçeceğiz dostum? Baksana, gidecek yerler sınırlı.
Eyvahlar olsun diyorum, ne diyeyim.
Şu an canlar gitgide daha da büyütebiliyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu an arkaya mı koyacağım öne mi? Bence yine arkaya koyacağım.
Yani yine aynısı oldu.
Ama benim arka tarafta bir şey var mı diyeceğim de arka tarafta ne olabilir ki?
Yok yok. Geriye gidersen daha kötü. Yok yok.
Bence de daha kötü canlar. Şu an ileri gidip şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Oo, patlamadı.
Ben anlamadım. Bu bölümü başka nasıl geçebilirdim bilmiyorum.
Geri gel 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 geri gel gel.
Al, al onu.
Hayır.
Peki başka nasıl geçebilirdik acaba bu bölümü? Oyun çok zormuş canlar.
Evet, ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Aa, iki tane. Hem ileri hem geri mi yaptıracağız o zaman?
Ne hangisi?
Yani hem önüne hem arkasına mı koyacağım böyle?
Evet.
Canlar ben bu oyunu çok basit sanmıştım ama bir şey söyleyeceğim, bir şey itiraf edeceğim, çok zormuş.
Biraz ona, biraz ona. Değil mi? Bas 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 bas.
Ben anlamıyoruz mesela, bir yıldızla falan geçiyoruz.
Hop, al onu al onu, patlat orayı.
Patlatmamız iyi bir şey miydi peki?
Aa, iyiymiş bak geldik. Hadi hadi hadi.
Arkadakiler de ettirecek ve canlar ekstra yıldızı alamadık sanırım. Aldık aldık, bir dakika, patladığımız için mi aldık?
Hayır.
Hayır. Bu oyunu kim yaptıysa çok zor yapmış. Bir yıldızla geçiyoruz.
Ya öbürleri nerede?
Ben anlamadım vabayı. Bir dakika dostum, burayı yapamam.
Oo.
Burayı yapamayız.
Neyiz biz?
Ha, çok ilginç. Aracımız bu şekilde. Ay bir dakika, <laughs> yanlış koydum. Aracımız bu şekilde olacak.
Ee, gidebilecek miyiz peki?
Ön tekerleği güvenlikli yaptım birazcık daha. Bence gidecek.
Oo, oho, çok eğleniyor.
Huhu! <laughs> Al onu da.
Oo, oo.
Aracı patlatmadan mükemmel geçirdik.
Ama yok işte yok. Ne istiyor?
Bunu kullanmazsan diyor iki yıldız alırdın diyor. Yani biz fazladan kullanmışız. Ama sen verdin, sen verdin bize.
Vermeseydin.
Vermeseydin kullanmazdık.
<laughs> Bir sürü de kutucuk vermişsin.
<laughs> Şu an fena. Ve ne verdi biliyor musun? Kola şişesi verdi, koyamıyorum.
Oo, tepeye koy.
Ha böyle koyabiliyormuş.
Hayır.
Aa koydum. Bir tane daha koyabiliyorum.
Tamam. O, orada ne işi var onun?
Hızlandıracak. <laughs> Hızlandırdı. Çok hızlandırdı.
Oo, ee, hiçbir şey almadık biz.
Hiçbir şey yok çünkü alınacak bir şey yok. Öğretici bir bölümdü sanırım canlar. Ama şundan varmış mesela. Nerede o?
E, nereye koymuştunuz onu?
Hiç bilmiyorum canlar. Oyun gerçekten zormuş. Şu an dört tane kullanabilirsin diyor ama dört tane kullanmak bana mantıklı gelmedi açıkçası. Niye dört tane kullanayım ki?
Yani hem çok uzun olur hem yönü
Bu ne? Boş şişe mi? Bu ne?
olmadı. Onlar oraya olmadı sanki.
Niye olmasın? Bu ne? Ne olduğunu bilmiyoruz ki.
İşte bilmiyorum.
İçinde gaz varmış. Ay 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 ay.
Al patladı.
Bir dakika dostum, bir dakika.
İşte bilmiyorsun dedim.
İçinde gaz varmış. Dengeli yapmam lazımdı.
Onu da arkaya koy.
Bence böyle mantıklı oldu. Önce bunları patlatacağım. Bak uçmayacak. Çok güzel. Çok güzel.
E parçalandık.
Ama nasıl yapabilirim ki? Önce bunu patlatayım.
Önce pet şişeyi.
O zaman şöyle yapayım dostum. Yani emin değilim ama böyle deneyeceğim.
Tam bir de öyle deneyelim.
Şimdi önce pet şeyi patlatacağız canlar. Hareketlendireceğiz. Şimdi diğerlerini patlatacağım hızlandıktan sonra.
Evet. Hayır, yine alamadık.
Geçtik ama alamadık. Ya fena da değil dostum. Yavaş yavaş oyunu çözüyoruz.
Birazcık daha olsaymış.
Birazcık daha olsa olacakmış bak. Biz bu oyunu çözeceğiz ama canlar bir iki bölüm sonra çözeceğiz. Şu anda unutmayın, unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. Niye? Oyuncu Aile kanalına abone değilseniz ve zil tuşunu açmadıysanız yeni videoları kaçırabilirsiniz.
Evet.
Şu an değişik bir araç yapacağım. Aklıma ilginç bir fikir geldi.
Ya o dökülür ya.
Dökülmeyecek dostum, dökülmeyecek. Bak buna var ya parçalanmayacak.
Parçalanır bu.
Şurada uçuracağım önce. Şunları da açıp daha da uçuracağım.
Ya patladık işte.
Olmadı. Peki burayı nasıl yapacağım? Geriye, aa geriye gitmem gerekiyormuş zaten.
Nasıl geriye?
Ben gereksiz uçurdum. Bak hiç uçurmama gerek yok.
Hayır, karşıda şey var ya.
İstediğimi tek tek uçurabiliyormuşum, patlatabiliyormuşum biliyor musun?
Evet.
Ben onu bilmiyordum. Dokunduğum patlıyormuş. Bir dakika canlar, şimdi çözdük oyunu.
Oo. <laughs>
Eğer şöyle toplu patlatmak istersen böyle vuruyorum, tamam mı? Anladın mı mantığı?
Evet.
Şimdi bunu bir atalım dostum. Dörtlü yapalım. Uzun bir araç yapalım. Tekerleri koyalım. Ve bir buraya, bir buraya, bir tane de alta. Bence mükemmel oldu.
Hani şey.
Domuzcuğu unuttuk. Şimdi şunu bir patlatalım. Bunları da daha sonra patlatalım ki hızlansın. Hop. Hadi ya, kutuyu alabilirdik.
Hayır ya.
Böyle mi kaldı?
E gitmiyor muyuz?
Şaka yapıyorsun. O zaman önce öndekileri pat, üsttekileri patlatsak, daha sonra alttakini patlatsak.
<laughs>
Hayır, alamadık ama oyunu bitirdik sanırım canlar. Bak şu T N T'yi de patlatacak. Yani yine iki yıldızla gittik ama kutuyu alamadık. Canlar oyun bence bayağı tatlıymış. Benim hoşuma gitti.
Ya güzel de neden şu yıldızları alamıyoruz?
Bildiğin mühendislik oyunu aslında, biliyor musun?
Oo.
Şu an araç falan tasarlıyorsun. Ama biz hiç anlamıyormuşuz bu işlerden.
Aynen. Yani işte de, ama dengesini mahvettin.
Bu nasıl dengesini mahvettim ya? Üstten uçacak işte. Patla dostum sen.
Al işte, al al al.
Ama niye öyle oldu? Bir dakika, o zaman önce şunu patlatalım. Patla dostum.
Aa!
Arkadaki, ortadaki. Patla patla, hepiniz patla. Hepiniz patlayın. Patla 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 patla. Hadi sen gidebilirsin domuzcuk. Yapabilirsin.
Ay önüne şey düştü.
Hayır. Peki bunların yeri mi yanlış diyorsun?
Evet.
Şu an oldu mu sence?
Onu da ortaya.
Bunu mu?
Evet.
Oldu mu şu an?
Oldu.
Hepsini patlatıyorum.
Aynı anda mı patlat dedim sana.
Nasıl patlatacağım ya dostum? Anlamadım anlamadım. Ben bu oyunu çözemedim.
Tek tek patlat.
Tek tek şunu patlatayım önce o zaman.
Evet.
Sonra şunu patlatayım.
Evet.
Sonra bunu patlatayım.
Evet, hepsini patlat. Tepeciyi patlat.
Ha gittik, tamam. Oyunu geçemedik.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ya niye geçemiyoruz?
At ya at, bunlara hiç gerek yok dostum. Bak şöyle yap. Şöyle yap. Bunlar da hiç gerek yok. Ben böyle giderim.
<laughs> Gidemeyeceksin.
Ben böyle giderim dostum. Ben böyle giderim. Sen hiç merak etme. Bak bu kendi gidecek, tamam mı?
<laughs>
Sen bir bırak ya. O, o iş bizden sorulur. Patlat dostum şunu. Patlat görsünler. Patlat şunu da.
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Gidecektim ya. Ekstra teker verir misiniz?
Hayır.
Bu bölümde çok zorlandık canlar. Bir kere olmayacakmış böyle, anladık. Peki ikili yapsak.
Tamam ikili olsun.
Bir de ikili denesek.
<laughs>
Bence kendi gidebiliyor, tamam mı? Patlatmaya gerek yok.
Hayır işte gidemiyor. Allah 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 Allah.
<laughs> Hayır ya, hayır.
<laughs> Adam sana üç tane kabin vermiş ya.
Dostum kesinlikle ikili de değil, tamam mı? Üç, üçlü olacak ama şu kolalarla <laughs> alakalı sıkıntılarımız var bizim.
Hepsini deniyor arkadaş.
Bu bölümü geçebilen can var mı acaba?
Bence onu geriye koyma. Belki domuzcuk fırlar şeye gider.
Öyle mi diyorsun? Bak şu an güzel gittik.
Alacağı yere gider.
Oh güzel. Hadi ya.
İşte bak dedim, öne fırlayıp gidebilirdi belki.
<laughs> Hadi dostum. Önde mi dene diyorsun?
Oho! Biz buradan geçene kadar.
Bir dakika, şunun üçünü aynı anda patlatacağım. Patlatıyorum.
Patlat.
Ha çok güzel. Hadi domuzcuk, hadi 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 yapabilirsin ya.
Ay, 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 ay. Şu son düzlükte düşüyoruz. İlla bir çerçevemiz olmak zorunda mı?
Böyle bir arabayı bence canlar daha önce görmedi.
Yok böyle bir araba.
Böyle bir dakika, yanlış yaptım, öyle yapmamam lazım. Bunların bir kendi gitmesine izin vermem lazım, tamam mı dostum?
Aynen bir, bir sal ya. Bir bırak.
Bence böyle bir arabayı canlar hiç görmedi daha önce.
Böyle bir araba görülmemiş dünyada.
Ama oldu sanırım. Hadi.
Hayır ya.
<laughs> Canlar biz bunu yapamıyoruz. Biz mühendislik konusunda beceriksizmişiz. Yapamadık arabayı. Bu tarz oyunları veya bu oyunun devamını daha sık görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Maalesef.